Düzce Belediyesi Temizlik İşleri Müdürlüğü tarafından yürütülen bitkisel atık yağ denetimleri rutin şekilde devam ediyor. Müdürlük tarafından oluşturulan ekipler hem işletmecileri bilinçlendiriyor hem de bitkisel atık yağlarının geri dönüşüme kazandırılması için çaba gösteriyor. Temizlik İşleri Müdürlüğü'nden yapılan açıklamada şu ifadelere yer verildi. Yapılan denetimlerde ekiplerimiz belediye sınırları dahilinde bulunan bitkisel atık yağ üreticilerinin çevre lisans almış geri kazanım tesisleriyle yıllık sözleşme yapmalarını sağlamakta ve sözleşme yapmayanlara gerekli ceza işlem uygulanmaktadır. Bunun yanı sıra belediye sınırları dahilinde Cedidiye, Uzun Mustafa, Fevzi Çakmak, Koçyazı, Körpeşler, Karahacı Musa, Bahçeli Evler, Güzelbahçe, Azmi Milli, Kiremit Ocağı ve Şıralık mahallelerinde muhtarlık binaları önlerinde bulunan dış mekan atık yağ toplama kumbaraları ile atık yağlar toplanarak geri dönüşüme kazandırılıyor. Öte yandan toplu yaşam alanları olan sitelerde talep edilmesi halinde atık yağ toplama kumbarası temin ediliyor. Hanelerde biriken atık yağların muhtarlık önlerinde bulunan atık yağ toplama kumbaralarına atılması çevre ve insan sağlığı açısından büyük önem arz ettiğini hatırlatan yetkililer, kumbaraların işlevi dışında çöp kutusu olarak kullanılmamasına özellikle dikkat edilmesi gerektiğini vurguladılar. Bitkisel atık yağlar önlem alınmadığında zarar verici özelliğe sahip olup bulunduğu ortamı kirletir ve ortamda yaşayan canlılara zarar verir. bir litre atık yağ bir milyon litre içme suyunu kirletebilir. Kullanılmış bitkisel atık yağlar evsel atık su kirliliğinin yüzde yirmi beşini oluşturuyor. Bitkisel ve hayvansal atık yağlar denizlere, göllere ve akarsulara döküldüğü zaman suyun kirlenmesine sebep oluyor. Sudaki oksijenin azalması sonucu başta balıklar olmak üzere diğer canlılar üzerinde büyük tahribata yol açar dedi. Atık yağların kanalizasyon için büyük tehlike oluşturduğunun altını çizen yetkililer, kullanılmış yağlar lavaboya döküldüğü zaman dren sistemine sıvanır. Kanalizasyon borusu içindeki atıkların yapışmasına ve zamanla borunun daralmasına neden olur. Kanalizasyona dökülen atık yağlar diğer atıkları tutar ve kanalizasyon sisteminin kullanılmaz hale gelmesine sebep olur. Böylelikle atık su arıtma tesislerine zarar verir ve işletme maliyetini arttırır. Bu yüzden bitkisel atık yağların lavabolara ve kanalizasyonlara gelişigüzel boşaltılmaması gerekmektedir. Aksi takdirde doğamız bundan olumsuz etkilenmekte ve ciddi oranda çevre kirliliklerinin oluşmasına sebep olmaktadır denildi.